Evet sevgili dostlar, sponsorlarımızın katkıları ve sizlerden beklediğimiz destekle başladığımız videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu video ile ilgili çok çok önemli bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen videoyu izlerken yarıda bırakıp kaçıp gitmeyin. Tamamını izleyin. Çünkü tamamını izlemeden videonun neresinde ayrılırsanız ayrılın, aklınıza elli tane tilki girecektir. Videonun tamamını izlediğiniz zaman ise bir bütün halinde düşündüğünüz zaman anlatmak istediğimi gayet net olarak anlayacaksınızdır. Şimdi önce Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe hakem Arda Kardeşler'in yönettiği son dört maçın üçünde kırmızı kart gördü. Ve ilginçtir, bu maçlarda üç mağlubiyet birden aldı. Ve bu sezon iki kez ligde yenilgi yüzü gördü. İki maçın hakemi de Arda Kardeşler. Ben tesadüfe inanmam. Tesadüfe sadece ateistler inanır. Yani böyle de bir hayat felsefem vardır. Hayatta her şeyin kader olduğunu ya da ayarlandığını düşünürüm ki böyledir de. Şimdi maça ilişkin birkaç farklı kişinin görüşünü ele alayım. Mesela Tahir Kum. Geçen hafta Batshuayi sebepsiz yere oyundan atıldı. Eğer ki bu olay sezon başından bu yana Riva üzerinden algı yapan kulübün başına gelseydi bugün ortada ne T F F kalırdı ne M H K demiş. Doğru mu yanlış mı? Kararı size bırakıyorum. Yani yapılan açıklamalara şuna buna bırakıyorum. Barış Yurduseven e, ve Erman Toroğlu, yani ikisininkini de ayrı ayrı değerlendirmeyeyim. İkisi de aynı cümleleri söyledi hemen hemen. Barış Yurduseven diyor ki Arda kardeşlerin João Pedro'ya verdiği iki kart ayrı ayrı. Evet ama ikinci sarı değil. Sadece yeteneksizlikler hayatı kitaptan, sadece yeteneksizler hayatı kitaptan okurlar diyor. Yine aynı şekilde Erman Toroğlu da diyor ki hani ikinci sarı kart sarı kart değil diyor. Ben vermem diyor. Çünkü yüze darbe yok, bir şey yok diyor vesaire. Ha, Fenerbahçe taraftarına kalsa Pedro ölmesi lazım. Çünkü ikisi de sarı. Fenerbahçe taraftarı doğrucu Davut'tur çünkü her zaman. Gürcan Bilgiç çok güzel bir cümle kurmuş. Diyor ki Fenerbahçe adına en olumlu hareketi taraftar yaptı. Oyuncularını alkışlarla gönderdiler. altı haftalık Dünya Kupası arasında. Çünkü bu takım güveni hak ediyor demiş. Yine Ersin Düzen'in hani hakem sonuca direkt etki etti sözleri var. Şimdi Fenerbahçe'mize çat çat sarı kart gösteren Arda kardeşler beIN Sports ekranlarında yayınlanan Trio programı ekibine göre Giresunsporlu üç oyuncuya, bakın ben demiyorum ha, trio ekibi diyor. Giresunsporlu üç oyuncuyu ikinci sarı karttan, yani kırmızı karttan oyundan ihraç etmeliymiş. Yani Giresunspor'dan üç kişi kırmızı kart yemeliymiş arkadaşlar. Ben demiyorum, beIN Sports diyor. Çünkü ben dediğim zaman bir önemi yok size göre. Bir, Arias Pedro pozisyonunda hakemi aldatmaktan sarı kart. Düne gidelim. kırkıncı dakika Pedro vurdu. Hakem uyarıya geliyor. Arias'a geldi. Çat, sarı kart. İkinci sarı karttan kırmızıyla attı oyundan. Dedi ki kandırıyorsun beni. Yüzüne gelmedi darbe dedi. Bugün Arda kardeşler FETÖ'cü ilan edilirdi. Bugün Arda kardeşler Fenerli ilan edilirdi. Bugün Arda kardeşler e, Ali Koç'un şirketinde çalışıyor olurdu. Bugün Arda kardeşler ne bileyim Ozan Tufan'a çok benziyor. Demek ki Fenerbahçeli falan olurdu. Yalansa yalan deyin. Bak olması gerekenden bahsediyorum ha, yanlış anlamayın. İşte bizim ülkemizdeki adalet arayışındaki olan arkadaşların istediği adalet sistemi bu. iki. Alper Uludağ, Gökhan Gönül'ün yıllar önce Galatasaray maçında kenardan atılan topu almayıp da diğer topla devam edip dakika çalmaya çalıştığında ikinci sarı kartı yiyip atılmalıymış. Bakın bu benim bile dikkatimden kaçtı. Etti sana dokuz kişi. Giresun dokuz kişi. Fener on bir kişi. Pedro kırmızı yememiş. Fener bir sıfır önde. Son dakika Serdar Aziz'e şaplak atan oyuncu e, Arias değil de diğer stoper. Onun da sarısı var. O da oyundan atılmalı. Ben size ekleme yapayım. Madem görmeden ele yüze vurma sarı kart, Valencia'nın yüzüne vuran oyuncunun sarı kart yemesi gerekiyor mu? Bak size soruyorum sadece. Crespo kontratağa çıkıyor altmış yedide, yine aynı Arias kontratağa deviriyor. Hakem sarı verecek, avantaja bıraktım diyor. Kontratağa çıkıyorsunuz diyor. Ta Fenerbahçe ceza sahasının önünde sarı vermiyor. E, Fenerbahçe penaltı pozisyonu yakaladığında Ferdi'yi deviren, ayağının önüne koyup düşüren kişi kaleciyle karşı karşıya kalacak Ferdi. Bariz gol şansı, sarı kart gerekmez mi? Size soruyorum. Yani Fenerbahçe yönetimi aleyhinde planlı hakem katliamlarına ses çıkarmaz bir durumda. Fenerbahçe taraftarı da korkuyor. Biz bu şekilde şampiyon olamayız diyor. Yani bir kişi eksik oynamayı sürdürürsek ligde kolay rakip diye bir şey kalmaz ki diyor. Her takım başa baş oynar. Biz niye on kişi oynamak zorundayız? Ya Galatasaray oynasın, Beşiktaş oynasın. Yani adalet istiyorlar. Bunlar adalet falan istemiyorlar. Bunlar kullanma istiyorlar demiş. Nitekim kullanma isteyenlerin dün bir maçı vardı. Bakın çok değil birkaç sene öncesine gidin. Beşiktaş şampiyonluk yarışında şampiyon olmazsa olmaz diyeceğiniz bir e, dönemde Hatay Spor'u evinde yedi sıfır yendi. Hiç kimse beklemiyordu. Tam bir sıfır yenersin, iki sıfır yenersin ama hani o gün Bilong'un İstiklal Marşı okuması pozisyonlarda falan herkesin hafızasında.
Aboubakar'la bir söyleşisi vardı, senin milli takım aldırım aldırmam diye bir tartışmalar. Sonrasında Aboubakar sezon sonunda Beşiktaş'ın elinden uçtu kaçtı gitti. Ki normal şartlarda bugün Weghorst'ta bile dört milyon euro veren Beşiktaş iki buçuk milyon euroyu vermeyiz dedi Aboubakar'a. O tartışmalar unutulmuşken bugüne kadar, yani dünkü maçı saymadığın zaman on iki maçta sekiz gol yiyen Başakşehir inadına yapar gibi yedi gol birden yiyor. Akıllara ne geliyor? Şike. Bugüne kadar ligde on altı gol atabilen Galatasaray bir maçta neredeyse yarısı kadar gol atıp yedi golle rakibini yeniyor. Akıllara ne geliyor? Peki bu Fenerbahçe maçından sonra yapılsaydı, yani Fenerbahçe böyle bir istatistikte bu maçı bu şekilde kazansaydı bunun adı neydi? Şike. Şimdi anlamayanlar için, kafası basmayanlar için bir kez daha söylüyorum. Zor gol yiyen Başakşehir, ligin en az gol atan ekiplerinden biri olan Galatasaray'dan yedi gol birden yiyor. Bunun adı nedir? Sadece soruyorum. Şahsım adına soruyorum. Herkes adına soruyorum. Emre Belözoğlu maça beş yedek futbolcusunu ilk on birde başlatmış. Kaleci de dahil. Bunu Fenerbahçe maçında yapsa bunun adı nedir? Şikedir. Bu arada gösterelim. Şimdi dünkü maçın ilk on biri bu şekilde. <clears throat> Bakın arkadaşlar, stoperde Nidiyaşimi var. Orta sahada Biglia var. Şengezer kaleci, Kaysara, Hasan Ali, Traore, Çuhayir, Berkay, Mahmut, Kenny. Mahmut'tan sekiz numara çıkartmış. Bu Galatasaray maçı. Bir önceki maç Hatay maçı. Okaka farklı bir. Aleksic iki. Deniz Türüç üç. Nidiyaşimi merkez orta sahada olunca Tuğba e, stoperde dört. Kaleci Volkan Babacan beş. Ömer Ali Şahiner altı. Evet, Ömer Ali Şahiner altı. Bakın dünkü maçta sağ bek Kaysara. Yani altı kişi farklı Hatay maçından. Daha da önceki maça gidelim. Bakın Giresun maçına çıkmışlar. Volkan Babacan bir, Duarte Epureanu diyor. Bakın Epureanu iki. Dünkü maçta da Duarte var mıydı ya, ona da bakayım, unuttum onu. E, aynen Duarte var. E, Volkan Babacan bir, Epureanu iki. Nidiyaşimi merkez orta sahada. Ömer Ali Şahiner üç. Bakın Ömer Ali Şahiner üç, Serdar Gürler dört. Yani e, oradan da dört kişi farklı. Berkay Özcan oynadı mı? Oynadı. Evet. Baktığınız zaman dört tane beş tane fark var. Bunu Fenerbahçe maçında yapsaydı bunun adı neydi? Ben kendi adıma söylüyorum. Mesela Rıdvan Dilmen diyor ki Emre Belözoğlu'nun Okaka varken Kenny'yi tercih etmesini tuhaf karşıladım diyor. Ya tuhaf karşıladım.
Tuhaf karşıladım her türlü manaya çekilebilir herhalde. Ben desem tuhaf karşıladım diye aklınıza ilk gelen manayı ortaya dökersiniz. Yani çok ilginç rotasyon. Birinci kaleci, hani Okaka tercihi. Şimdi Emre Belözoğlu bu çıkardığı kadroyu bize karşı çıkarsa, böyle rezil bir top oynasa, ülkede şu anda e, siyasi iktidar bile gensoru önergesi verirdi şeye, meclise. Bu maç araştırılsın. Maç öncesi bağlantılar diye. Harbi söylüyorum bak. Millet meydanlara dökülürdü. Ya Fenerbahçe'nin Başakşehir'i yedi sıfır yendiğini düşünün. Hatayspor'u yedi sıfır yendiğimizi düşünün. Volkan Demirel'in çalıştırdığı. Ve kütür kütür de top oynadığımızı düşünün. Topta iki tane, bir, bir iki tane de top direkten dönsün hatta. Akla ne gelir? Şike. E Galatasaray olunca niye akla şike gelmiyor? Şimdi şikeyi itiraf eden de bir futbolcu var. Harbi söylüyorum bak. Niye? Maçın sonrasında, maç bitiminde şöyle bir paylaşım geliyor. Lydia şimdi elhamdülillah diyor. yedi tane gol yemiş. Bunu yapıyor. Bir tane penaltı yaptırmış. Bir tane kendi kalesine gol atmış. Yenilen yedi gol tuhaf. Stoper oynamış. Yani düşünün, en çok haşır neşir olan isimlerden biri stoper oynamış. Bazı pozisyonlarda müdahalesi çok tartışılır. Mesela maçın özetini tekrar izleyin. Ndiaye Shimi'yi alıcı gözle izleyin. Ben Fenerbahçe'ye dahi önerdiğim bir futbolcudur Ndiaye Shimi. Dünkü maçtaki performansı ilginç. Ama Fenerbahçe yedi sıfır yense, Fenerbahçe maçından sonra elhamdülillah dese, bunun adı ne olur? Size bırakıyorum. Ya bunun adı ne olur? Futbolcu şikeyi itiraf etti olur, savcılar görevi olur, şike olur. Emre Belözoğlu maçın bitiminde açıklama yapıyor. Tuhaf açıklamalar. İşte Galatasaray'a karşı diyor, haddimizi bilerek oynamamız gerekiyordu. Bak, haddini bilerek. Niye Fenerbahçe'ye karşı haddini bilmeden mi oynaman gerekir? Öyle zorlu falan bir maç olmadı. Çok kolay bir maç oldu. Galatasaray'a teşekkür ederim. Oyuncularımızın seviyesini bize göstermiş oldular. Geçmişte de şey demişti. Çocukluğumda Okan Buruk hayaliyle büyüdüm. Hayatımda en değerli insanlardan birisi demişti. Şimdi aynı açıklamayı Fenerbahçe maçından sonra yapsa bunun adı ne olur? Şike. Değil mi? Başakşehir bu kadroyla Fenerbahçe maçına çıksa yediyi geçtim ya. üç sıfır yenilse bunun adı ne olur? Şike. Takımın birinci kalecisi Volkan Babacan yerine, birinci forveti Okaka yerine Fenerbahçe maçında iki tane yedek çıkartmış olsa bunun adı ne olur? Şike. Fenerbahçe maçında böyle bir kadroyla çıksa, direkleri dövse, tek kale top oynasa, bir sıfır yenilse bunun adı ne olur? Şike. Şimdi Fenerbahçe'ye teşekkür ederiz dese maçtan sonra Bunun adı ne olurdu? Şike. Peki söz konusu Galatasaray olunca bunun adı ne olur? Adamlar oynadı, kazandı oluyor. Şimdi Emre Fenerbahçe'ye yatıyor diyen, ya Fenerbahçe maçında Fener'e yattı diyen Galatasaray taraftarıyla Galatasaray'a yattı diyen Fenerbahçe taraftarı aynı kitle gibi dedim. Esprili bir şekilde dün paylaşımda bulundum. Ya Başakşehir bizim maçta sadece üç şut çekti. Bir isabetleri var. üç şut çekti, bir isabetleri var. E, dünkü maçta yüzde altmış bir topla oynayan Başakşehir, beş yüz on yedi tane pas yapmış Başakşehir. Herkes bana aynı şeyi soruyor. Hocam beş yüz on yedi tane pas yapıp bunlar nasıl bu kadar fark yedi? on şut çekmiş, üç isabet. Galatasaray on altı şut çekmiş, on isabet. Yani kalecisiz mi oynadı Başakşehir diyenler var ki nispeten öyle oldu. Yani birçok sorular soruluyor, birçok şeyler soruluyor arkadaşlar. Ben size bırakıyorum. Bakın Başakşehir bize üç, üç şut çekti. Bir tane isabeti var. O da doksan artılardan bir sıfır öndeyiz. Altay'ın süper bir kurtarışı var. Başka yok. Biz sahadan silip attık Başakşehir'i. Ve biz o gün farkı kaçırdık. Bak biz o gün farkı kaçırdık. İki tane yüzde bir milyonluk penaltımız verilmedi. Hani Galatasaray'a dünkü penaltı verilmeseydi, kendi kalesine gol atmasa ilk yarı bir sıfır bitse en fazla belki maç sonucu üç sıfır dört sıfır olurdu. En fazla olmazdı bile. Çünkü bir yerden sonra artık Başakşehirli oyuncular da oyundan düştüler. Şimdi ben kimseyi kullanmıyorum. Ben Emreci değilim. Hani beni bilenler bilir. Hatta e, ben Emre Belözoğlu'na karşı da birçok videom var kanalda. Açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Futbolculardan bazılarının isyanı vardı Ali Koç'a. Emre Belözoğlu bizi yedi bitirdi diye. Ben bunu haberleştiren bir adamım. Bakın. Ha, yani bu söylenir bir şey değil ama ben mesela Ersun Yanal, Ersun Yanal döneminde Ersun, Emre Belözoğlu ve ekibinin Ersun Yanal'ı gönderme serüvenini anlatmış adamım. Ben niteleyecek olsanız Ersun Yanalcı diye nitelersiniz. Dersiniz ki ulan bu adam Emre Belözoğlu'nun karşısında bir adam zaten dersiniz. Ve buyurun. Eserinizden övünün. Gurur duyun. Yani Fenerbahçe Başakşehir'i sahadan sildi attı. Galatasaraylılar algı yaptı. İşte var ya, Galatasaray sosyal medyayı çok güzel kullanıyor. Fenerbahçe ne yaparsa yapsın adı şike oluyor. Galatasaray şike denilebilecek, hatta on kere şike denilebilecek ne yaparsa yapsın adı adamlar oynadı oluyor. Çok basit bir ifadeyle soruyorum. Dün Giresun maçında trio ekibi diyor ki üç tane sarı görmediler. Bak üç sarı verilmedi. Serdar Aziz ilk yarıda yapılan, bir de maçın sonunda yapılan iki tane penaltısı verilmedi Fenerbahçe'nin. Çok amiyane tabirle soruyorum. Adalet. Galatasaray'ın istediği adaletten bahsetmiyorum. Yani Allah'ın uygulayın dediği adaletten bahsediyorum. Galatasaraylıların istediği adalet başka bir şey. Onun yani şeylik bir durumu yok. Yani Allah'ın uygulayın dediği adalet uygulansa kırkıncı dakika hop sarı kart çık.
Çık. Valencia'nın yüzüne vurduğunda Alper'in sarı kartı vardı. Şey, ee, yoktu pardon. Sarı kartı yoktu. Valencia'nın yüzüne vurduğunda arkadaş bu adamın da arkası dönüp topa vurdu. Rövaşataya kalktı. Sarı verdim. Sana da veriyorum sarı deseydim. Yere eğildiğinde Alper al sana ikinci sarı kart. Çık. Fenerbahçe ikinci yarıya rakip sekiz kişi bir sıfır önde başlasaydı. Hatta ee, Serdar Aziz'in penaltı pozisyonu da var. Tutulup çekildiği Alper tarafından. Basit bir şekilde soruyorum. Fenerbahçe dünkü maçı yedi sıfır kazansaydı. Rakip hak ettiği iki kırm- ya üç kırmızıyı görseydi. Fenerbahçe hak ettiği iki penaltıyı alsaydı. yedi sıfır yenseydi. Başakşehir Galatasaray maçında da ilginç bir şekilde Başakşehir'in oyuncuları kart görmeseydi. Galatasaray'ın o net penaltısı, yani Lidiyaşmi'nin yaptığı penaltı net penaltı. O verilmese Başakşehir iki bir yenseydi. Adı ne olurdu? Arkadaşlar, adalet hepiniz için geçerli. Hepiniz için geçerli. Yarın bir gün gün olur, devran döner, güç dengeleri değişir, lobiler değişir. İnşallah Türk futbolunda birilerini kollayanlar kimse Allah belalarını verir. Ölür geberir giderler, temizlenirler. Eğer böyle birileri varsa ölüp geberir giderler inşallah, temizlenirler. Ya da Türk futboluna etki eden e, ne bileyim okyanı, e, başka ülkelerde olanlar falan kimse geberip giderler inşallah. Etkileri şey kalmaz. Hani varsa da Fenerbahçe'yi kolluyorlarsa da Allah bin türlü belalarını versin. Ölüp gebersin gitsinler. Başkasını kolluyorlarsa da ölüp geberip gitsinler duasındayım. Çünkü ben mutlak adalet isteyen bir adamım. Arkadaş mutlak adaleti sağla, biz beşinci olalım. Umurumda değil. Umurumda değil, ben çıkıp adaletten bahsedeyim. Mutlak adalet ama. Bak kesin adalet. Fenerbahçe maçında rakibe gösterilmeyen kart. E iki maçtır Fenerbahçe sahasında on kişi bırakılıyor. Amaç ne? Ligin heyecanı. Ligin böyle heyecanı olmaz. Yazın bir Fenerbahçe bak. Fenerbahçe bu sezon ligin en iyi top oynayan takımı. Açık ara. En çok gol atanı şunu bunu diğer kısımlarda da konuşuruz. Kazara gittiniz aldınız dediniz ki şu şampiyon olacak, onu şampiyon yaptınız. Ya Fenerbahçe taraftarı der ki ulan iyi kadroda kurduk. Jesus'u da getirdik. Her şeyi de yaptık. Demek ki artık bizim maç izlememize gerek yok deyip beIN Sports'ları komple iptal etse yalvara yalvara geri çağırırsınız. Ben Fenerbahçe taraftarına açık net bir şekilde söylüyorum. Bu sistemin sebebi sizsiniz. Müsebbibi sizsiniz. Fanatikliğiniz. Bu kadar fanatik olduğunuz için üstünüze geliyorlar. Bu kadar. Bütün Fenerbahçe taraftarı bak bütün Fenerbahçe taraftarı dekoderini iptal etse bir ya beş gün içerisinde adalet gelir lige. beş günde adalet gelir. Yani Arda kardeşler mesela Fenerbahçe bir daha ömür boyunca bu hakemin maçını istemiyorum dese adı ne oluyor biliyor musunuz? Fenerbahçe kullanma istiyor. E Galatasaray'ın bilmem kaçıncı şeyi e, pıtısı çıkıyor diyor ki bizde var kayıtlar var. Bunun adı ne oluyor? Tehdit değil mi? Biz ligi oynatmayız diyor. Allah aşkına ligi oynatmayız ne demek ya? Ne demek bu, nasıl bir tehdittir? Nasıl bir şantajdır?
Neyse, sosyal medyaya bakıyorum. Serdar Aziz FETÖ'cü ilan edilmiş. Emre Belözoğlu FETÖ'cü ilan edilmiş. Kripto şeyci ilan edilmiş. Ben kimsenin hakkında konuşmam. Size göre şudur, ona göre budur, bana göre şudur. Ben bir şey demem. Bu sizin bileceğiniz iş. Herkes her türlü fikre sahiptir. Ama dediğim gibi Nida Haşimi o paylaşımı Fenerbahçe maçından sonra yapsaydı alın şike itirafı olurdu. Alın şikeli maç olurdu. Satılmış maç olurdu. Okan Buruk eskiden e, Başakşehir'de çalıştı. Adı ne olurdu? Başkanlarıyla ayarladı maçı olurdu. Emre bilerek böyle kadro çıkarttı olurdu. Değil mi? Ya, söz konusu Fenerbahçe olsa. Hocam o zaman biz ne yapalım Fenerbahçe taraftarı olarak? Yani ne yapacağız? Sen bize söyle. Arkadaşlar birlik olun. Bir olun. İşiniz gücünüz birbirinizi satmak. İşiniz gücünüz birbirinize çamur atmak. Benim sayfam büyüsün, onlarınki küçük kalsın. İşiniz gücünüz bu. İşiniz gücünüz bu. Burada bile bu. İşiniz gücünüz. Yani a, buraya gelmiş yorum yapıp ha. Emre Mor sağ ayak bileğinde yaşadığı sakatlık sonrası milli takım kadrosundan çıkarılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Bak Fenerbahçe şansı da böyle bir şey işte. Diğer kısımda konuşalım arkadaşlar. Ben dediğim gibi ben şu şikelidir, bu, bu kelidir falan diyemem. Elimde belge yok, kanıt yok, bir şey yok. Ha, sizin dediğiniz gibi lig ayarlanmışsa maç skorlarını yazdım. Twitter'da yazdım. Bir önceki videoda da söyledim. Eğer o skorlarla biterse sizin dediğiniz doğrudur. Ama ben şundan eminim. Lige heyecan gelsin isteyen çok fazla kişi var. Fenerbahçe açık ara şampiyonluğa koşuyorken iki maçtır Fenerbahçe'ye bir el freni çekilmeye çalışılıyor. Hayırlısı olsun. Bu kafayla da gidersek yakında Liechtenstein Ligi gibi oluruz. Zaten hak ettiğimiz değer de o. Şu an Süper Lig'i çöpe atsanız çöp kabul etmez. Sevgili Muharrem Öztürk'e de selamlar olsun. O da aynısını paylaşmış. Çöpe atsan çöp kabul etmez. Öyle bir lig. Yayında ve yapımda emeği olan herkesin Allah kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.